Şu on-chain analizi muhabbeti, metrik veriler falan filan. Vallahi çok komiğime gidiyor ya. Çok komiğime gidiyor. Bir tanesi paylaşmış öyle, 80 bin takipçisi var. Yazmış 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 değil mi? Çeviri ha yani Glassnode'un ve metrik analiz şeyin çevirisini yazmış, kendi kendi bulmuş gibi. Yani şu, onu da göstereyim de sallıyor olmasınlar yani. Sallıyor demesinler. Şunun çevirisini yapıyor. Ben yaptım diye. Bıdık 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 bıdık. La bir şey yok burada ya. Short term holder'larda bilmem nelerde bunlar buraya gidince falan da filan da. Sonuç %50 düştükten sonra market ne short'u? Bugün attım ya tweet, short term yani long term holder, yani holder kelimesi short long yok bunun ya. Uzunu kısası yok bunun. Kısa dönemli holder, uzun dönemli holder diye bir şey yok. Holder'ın umurunda değil ne yaptın senin. Adam almış, düşürürsen daha çok alırım diyor. Herif holder zaten. Yok 90 günlük bitcoinlermiş de falanmış da filanmış da. Fasafiso hepsi. Ve bunlar çok daha kolay manipüle ediliyor. Yok 90 günlük bitcoinler yer değiştirmiş de bilmem ne. Nereden milyon yer değiştirdiğine? Gram bilgisi olmayan adamın işi bu. Sen 50 bin tane bitcoin olan adamın geri zekalı olduğunu düşünüyorsun. O adam yer değiştirecek tabii, sen de yeni coin sanacaksın onları işte. Cüzdandan cüzdana transfer ediyor adamlar takip etmeyesin diye. Cüzdanlarını bölüyorlar. Bitcoin cüzdanlarına bakıyorsun işte 2 milyon cüzdan var. 2 milyon tane adam var yani Bitcoin'de. Yani 21 milyon supply olan coin'i 2 milyon kişi almış ve o burada duruyor ha. 41.300'de durabiliyor. 2 milyar nüfuslu Bitcoin, 2 milyar nüfuslu Çin Bitcoin almış. Bu 40 bin dolarda duruyor. O zaman bu analize bakıp şey demen lazım yani kardeş, 2 milyon Bitcoin cüzdanı var. Hepsinde var şey, topladım mı 4 milyon Bitcoin. Bunlar aktifler. Geri kalanlar zaten ölü. Bu kodumun coin'i nasıl düşüyor lan demen lazım. Kim düşürüyor bunu? Neye düşürüyor? Nasıl düşürüyor? Onu da demiyorsun. Yok oradan oraya hareket ediyormuş da falanmış da filanmış da. Likit Bitcoin'miş de falan filan. Ne likidi ne Bitcoin Allah aşkına. Boş boş işler. Bir de çok biliyormuş gibi anlatmış da anlatmış da anlatmış da anlatmış da anlatmış da anlatmış da. Sonuç kardeş 60'tan 30'a düştü bu. Bunu görebildin mi burada? Anlatıyorum burada. Buradan şak diye kırıldığımda gelecekler ondan sonra. On-chain bir analizine göre düştü bu. Allah Allah. Vallahi mı lan? Altcoin'leri satmışlar ondan düşmüş mü? Ciddi misin ya? Doğru mu söylüyorsun? Hadi be.
Satmışlar ondan düşmüş ha. Tüh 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 baksana Allah'ın işine. Ama on-chain analizine göre bakarsak da işte şey long term holder'ları işte 8000 dolarda şey etmişler de satmıyorlarmış da onlar da bilmem yazmış da yazmış yazmış da yazmış. Kısaca şey diyor yani düşebilir de çıkabilir de. Yani buradan düşse de hani kısa vadeli işte o şey düşse de buradan işte bu buraya düşer. O yani düşmeye de bilir de düşerse de buradan gider artar. Herhalde anasını satayım ya. Başka ne olacak başka? Buradan düşüp sıfırlanacak hali yok ya bunun. 80-100 bin kişi takip ediyor bunları ya. Valla delireceğim artık ya. Düşebilir de düşmüşse düşmüştür. Ondan sonra da çıkacak zaten. Herhalde. Düşecek mi düşmeyecek mi? Bana bunu söyle kardeş. Onun analizini yapabiliyorsun. Yapamıyorsun değil mi? İşte o yok öyle kafa. Ne desin adam da? Demesin bir şeyler, konuşmasın ya. Biliyormuş ki ben bilgisi yok, fikri var anasını satayım ya. Düşebilir de çıkabilir de ne demek ya? Herhalde düşebilir de çıkabilir de. Ne olacak başka? Başka bir alternatif mi var? Ha, bu yatay gider. 41.238'de durur. 10 yıl boyunca burada durur. Benim kızdığım nokta o. Hani çok bir şey biliyorlarmış gibi bıdık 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 böyle konuşuyor. Ya gerçi kızmaya hakkım var mı bilmiyorum. İnsanlar inanıyor yani ona. Ne diyeceksin ki? Oo vay be vallahi mı? Harbi lan düşecek, düşebilir miymiş bu? Bir de çıkabiliyormuş ha. Bak sen. Neyse bunun şu an yolu yol değil. Onu da bilin. Dediğim gibi on chain'le on chain'lik bir şeyi yok bu o muhabbetin. Olay tamamıyla temel analiz. Temel analiz. Diyor ki çakması lazım bunu. İki alternatif var. Ya çakacak, toparlamaya çalışacak ya da o çaldığı bitcoin'leri verecek geri. Ya sana verecek ya da gidecek SEC'e verecek işte. Hangisini seçecek göreceğiz, bakacağız. Ama çakıp toparlamayı tercih de edebilir. O da 39'un 500 aşağı kırdı mı bil ki nereye kadar çakacağını bilemezsin. Black Swan olur gene, Bitcoin ve tüm kriptoda olur. Bütün marketi çakar aşağı. Yani 19'da durursa artık. Çünkü daha önce bin kere anlattım yani. Ya beni likide etti. Sen bir şey değilsin kardeşim. 500 dolarlık bir pozisyonun var. O bir şey değil. 1 milyon dolarla 2x long açmış adam var. Onu ne yapacak? Adam şu kırılımda 1 milyon dolarla long açmış 33 kırılımında. Nasıl likide edeceksin bu herifi? Fee'sini de veriyor her gün 10 bin doların.
Tekrar şuraya çaksan bile likide edemiyorsun herifi. Bunu likide edebilmen için 19'a çakman gerekiyor o adamı. 19'a çaktın mı da gene likide edemeyeceksin herifi. Çünkü orada alacak tekrar. Ortalamasını şuraya çekecek. 23 binlere. Ve bu adamı likide edebilmen için bu sefer de 10 bine çakman gerekecek. Orada çaksan da bu sefer burada da alacak herif. Herifte para bitmiyor ki herifte. 1 milyon dolarlık long açabilmiş herif yani. Ya da 10 milyon dolarlık açabilmiş. Açtırmışsın, malsın çünkü. Senin likide olmuş olman bir şey ifade etmiyor yani. Çünkü büyükleri nasıl likide edecek sorun o. Bu arada sen de kaynıyorsun işte. 300-500 dolarla. Ama 305 dolarla o karşılamaz o zararı. Yani ya para bulacaklar, pumplayacaklar bunu. Şurada şöyle bir üçgen var. Burada da takılıyor şu anda. Şu 39'u kırmadığı sürece böyle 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 takılır bu. Ekim'in ortasına kadar görünen o. Ama buraya kırdığımı da bil ki babay yani belki yani şuradan bir trend var. Hani lower low fake attım deyip 38 dillendiriyorlar ya sürekli. O olabilir. O da şu üçgenin erken kırılımı olacak. 38'e fitil atıp tekrar üçgene sokup şu hareketleri yapabilir. Belki ama yine kurtarmaz. Yine kurtarmaz. Bunu kaç kişi likit edeceksin burada? Etsen ne olacak yani diyorum ya, adam 30 bin dolarla açmış o longu. Kapatır mı herif? O adam o pozisyonu kapatmaz. Ve o adam o pozisyonu kapatmayacağı için de ya sen o futures'ı kapatacaksın. Direkt herifin pozisyonunu da kapatacaksın kardeşim. Açamazsın öyle. Yok öyle bir dünya. Yani bir aydan fazla long pozisyonda duramazsın diyeceksin. Ya da vereceksin herife parasını. Ben demedim sana açtır bu adama long diye. Ama yani gidişat şu yönde. Dün Coinbase'de bir şey paylaşmış sonra silmiş Twitter'da. Hani paylaşır paylaşmaz silmiş. SEC'ten mi? İşte ne o? ETF mi EFT mi ne işte ne boksa. Ondan onay aldım şeyi. Hemen silmişler. Ya bir şeyler dönüyor. O dönme de böyle on chain'le on chain'le diye bir ibnelik çevriliyor işin içinde. Bir insider'lık var yani. Bugün Byzantine işte general var eskilerden, bizim zamandan o da yabancılardan biri. O bugün şey etmiş. Ben de günaydın diye tweet attım ona.
Şu. Bu ne amına koyayım böyle demiş. Yani bunun bu kanal ne? Böyle kanal mı olur? Bunun yasa dışı olduğundan eminim demiş. Günaydın güzel kardeşim. Günaydın. Şu grafiği, bu Bitcoin grafiği. FTX borsası bu arada bu da. Hepsi aynı bota bağlı ya. Bunu aç, herhangi bir altcoin'i aç. Hepsinde var bu. Hepsinde var. Ya Atom'da şunu gördük ya. 20 dolarlardayken 4 saatlik mumlar şuralarda. Bir aşağı bir yukarı aynı fiyatta ya. Tık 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 tık. Sonra da bulamıyorsun ama bak o olayı da hani. Şunlar ya. Burada bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı. Aynı fiyatta 24 20 24 20 24 20 24 20 24 20 24 20 24 20 24 20 siktir git al yani. Aslında küfret de oluyor işte ondan sonra. Ya legal mi bu? 24 20 24 20 24 24 saatlik mum bakıyorsun bir 24 olmuş. Ertesi mum 20 olmuş. Ondan sonraki mum 24 olmuş. Ondan sonraki mum 20 olmuş. Legal mi bu? Ya da işte 5 dakikalık grafiklere bakıyorsun. Hani şu düşüş normal mi bu? Al aynısı işte. Al. Bu legal mi? 38'den 33'e kadar 5 dolar düşürmüşsün. Günaydın. Ama bunu da yapmaları gerekiyor işte çünkü yani o futures belasını biz demedik getirin diye. İş içinden çıkamıyorlar işte şu anda. Yani yabancılardan eskiler, bak bu adam eski, tamam mı? Eski yani. Ama gördüğün üzere bunun da doğrusu takipçisi yok. 80. <laughs> Bunlar biz hani ben bunlar şey yani borsa anlaşması yapmıyor. Borsa geldi site git diyoruz yani biz. Ne kadar çıkabiliyor ki sesin işte. Adam böyle istediği gibi oynuyor fiyatları. Daha önce bahsetmiştim, anlatmıştım. Bunu 1000 dolarda da tutarlar. Bunu 400 bin dolara da getirir. Sıkıntı yok. Bir dakikalık iş o. Bir dakikada bunu 1000 dolara çakar. Bir dakikada 400 bin dolara da çıkartır bunu. Önemli olan nerede trade yapıldı. Price action muhabbeti işte anlatıp anlatıp duruyorlar ya. Ama şu anki durum zorluyor. Burada alıp satacaksın diye zorluyor seni. Daha doğrusu burada satacaksın diye zorluyor. Alacaksın diye değil. Almıyorsun zaten korkudan. Burada satacaksın diye zorluyor seni.
Price action'lık bir durum da yok yani. Normalde bir şey etse, bıraksa marketi kurcalamayı, bu kendi yolunu bulacak zaten. Alıcı varsa var, yoksa yok. Sen burada sattırmaya zorlayamazsın insanları. Buradan işlem yapacaksın diye zorluyorlar. Burada tutuyor botlarla. Yok hani yok, gelmiyor arkadaşlar alıcı. Satıcı gelmiyor yani. Satıcı 60 binde satacağım ben diyor. Sen niye bunu burada tutuyorsun sürekli? Alıcı da diyor ben 30 binde alacağım. İşte 38'de alacağım diyor alıcı. Niye o 42'de tutuyorsun bunu? Yoksa yok kardeş yani 42'de alıcı. Ya da satıcı. O zaman çakılacak 38'e. Tak diye gaplı şeyini atacak. Mumunu. Böyle burada takılacak. Satmak isteyen burada satacak. Almak isteyen burada alacak. Burada satıcı yok. Alıcı da yok. Çak buradan açılacak mum. Varsa yoksa satıcı mecbur gene gelecek buralara. Burası boş olacağı için bu sefer alıcılar diyecek ki buradan alamıyoruz. Yavaş yavaş arttıracaklar bunu. Tık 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 tık. Burada zaten alıcı yoktu. Satıcı yoktu. Tık diye bunun üstüne atacak. Ama işte merkezi olunca böyle oluyor. Az kaldı az hani. Ekim'i bekliyorlar büyük ihtimalle. Ekim ayında var bir şey. Yani ne varsa artık orada. Haberleri işte diyorum ya işte Coinbase dün atar atmaz siliyor. Var bir şeyler dönüyor. Bir insider trade var. Bir insider toplama var. Böyle anormal bir baskılama var. Normal değil bu. Ben daha önce hiç görmedim böyle bir şey. Yıllardır bu işin içindeyim. Yıllardır bu grafiklere bakıyorum. Böyle, böyle, böyle salak salak işler görmedim. Anormal bir baskılama var şu anda. Tüm altcoin'lerde de var. Hepsinde var. Ya bunun sonu şey yani bu kadar bir baskılama. Yine iki seçenek var. Çok acayip bir şey olacak. Artı ya da eksi de acayip bir şey olacak ama işte yani. Onu da olana kadar bilebilmenin imkanı yok. Yani ya şak diye gidecek ya şak diye gidecek. İkisinden birisi. Marketin büyüklüğü ve too big to fail olma olayından kaynaklı, Amerika ve Çin muhabbetinden kaynaklı aşağı doğru inmesi ihtimali biraz zayıf. Satın çıkalım diyor işte market maker.
Yani aylığı büyük ihtimal şey yapacak. Yani haftalık daha önce de demiştim ya içi. Yani içi önemli haftalık. Burada bunun üstünde takılıyor. Bunun üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. Çarşambaya kadar zaten 2 gün önceki dün olmadı diye 2 gün önceki yayını demiştim. Çarşambaya kadar bunu bunaltırlar. Bana işte bu hafta ay sonunda kapanıyor zaten. Şey yok, bu haftayı yeşile çevirirse zaten olay bitmiş oluyor. Aylık da kapanıyor bu ay. Yani bu hafta. Ne yapacağım bunu? Hani 9'a mı çakacaksın gene aylık? Diyor ki ben çakılırsam 9'a çakılırım. E buyur çak o zaman, çakabiliyorsun. Yani yiyorsan. O yüzden hani %51 ihtimal hani en kötü fake yani şu hareket. Çünkü aşağı çakılması demek yani <laughs> şöyle on-chain'de işte yok şöyle olmuş da böyle mi? Hiçbirinin bir önemi yok. Ağzına sıçarlar bunu. Bütün her şey tetiklenir. Black Swan olur. Şey yaparız ama başta da dediğim gibi olması gereken de o. Öyle de bir durum var. Çünkü çıkamıyorlar işin içinden.